Ortamları tamamen ortadan kaldıracak projeler ve bir çeşit kente karşı, çevreye karşı işlenmiş suç olarak görülmesi lazım. Bunun ben hukukçu olmadığım için çok derinlemesine bir şey bilmiyorum ama yasal çerçevesinin anayasada e, var mıdır yok mudur pek fazla şey yapmadım. Yoksa bile mutlaka yeni anayasa çalışmalarında bunun, yani nasıl ki bir e, e, diyelim bir mühendisin yaptığı bina yıkıldığı zaman yakasına yapışıp e, hesap soruyorsanız, kentin bütün doğasını tahrip eden büyük e, bir proje, bir de üstelik geri dönülmez biçimde mekanı değiştiren bir projeyi yapanın da bunu suç olarak değerlendirip e, kendisinden hesap sorulacak bir e, yasal çerçevenin oluşturulması, kente karşı işlenmiş suç çerçevesinin oluşturulması lazım diye düşünüyorum açıkçası.
Ben Sarıyer'den Mehmet Akkaya. Hocama şunu sor.
Mikrofonu açmayın konuşursanız.
Ben Sarıyer'den Mehmet Akkaya. Ali hocama ve bütün e, hocalarıma şunu sormak istiyorum. İstanbul Kanal Projesi'nden hiç bahsedilmedi. Milyonlarca veya milyarlarca canlı denize dökülüp öyle bir kanal yapılacak diye düşünüyorum ben. Acaba yüzde kaç ihtimal veriyorsunuz milyonlarca canlıyı yok edip öyle bir kanal projesinin yapılması için? Onu sormak istiyorum size. Teşekkür ederim. Duyma, duyamadınız mı galiba?
Tamam, duydum. Valla kanal projesini ben e, açıkçası e, gerçekleştirilebilecek bir proje olarak pek görmediğim için sadece seçimden önce böyle bir e, etki yaratmak, e, seçmeni etkilemek amacıyla e, ortaya atılmış bir proje olarak gördüğüm için çok fazla üzerinde durmadım. Aslında bu konuda yazanlar, çizenler oldu. E, özellikle ekolojik bakımdan e, bunun o kadar e, yapılabilir bir proje olmayacağı, çok büyük etkilerinin olacağı söylendi. Ben yani ancak kendi görüşümü söylerim. Ben pek fazla ihtimal vermiyorum bunun gerçekleşeceğini. E, o nedenle de e, bence daha e, gündemde olan şu anda üçüncü köprü, işte Kuzey Marmara geçişi, daha sonra Avrasya Tüneli projesi gibi projeler ki ihaleleri de yapılmış. Bunlar daha realist, gözle görülür, ihalesi yapılmış, planlara işlenen çok yakın tehlikeler. Bunlar üzerinde e, tepkilerin yoğuş, yoğunlaşması lazım. Kanal projesi bana göre bir seçim öncesi bir sansasyon yaratmak amacıyla atılmış bir projeydi. Çok fazla da gerçekleşme olasılığı bana göre yok.
Sizden cevap vermek isteyenler.
Üçüncü köprüyü Metin Bey cevaplandırabilir.
Efendim, üçüncü köprü ile ilgili ya da Kuzey Marmara Otoyolu projesi ile ilgili son bilgi şu. Ee, Kuzey Marmara Otoyolu projesinin e, yapımına yönelik e, ihale ilanına çıkıldı biliyorsunuz. yirmi yedi Ağustos, yirmi üç e, Mart tarihinde e, çıkıldı. yirmi yedi Ağustos'ta son teklifler alınacaktı. <clears throat> Ancak e, teklif veren yaklaşık dosya satın alan onun üzerinde grup, konsorsiyum bazı talepler ve şeyleri oldu. E, istenilen ilave bilgiler oldu. Bu nedenle beş Ocağı ertelendi. Yani şu anda süreç ihaleden teklif alma süreci devam ediyor. Ee, bundan sonraki süreç size şöyle özetleyebilirim. Gebze-İzmir Otoyolu'ndaki süreci size ancak anlatabilirim. Ee, teklif verildi, ilgili firma seçildikten sonra ya da ilgili grup seçildikten sonra e, sözleşme için görüşmeler yapılıyor. Bunlar bir süre sürüyor, iki ay, üç ay, e, yerine göre değişiyor. Ardından da bir proje süreci, uygulama projesi süreci başlıyor, daha detay. E, bunlar bir yıl, iki yıl sürüyor. Normal periyodunda e, olacaksa. E, Körfez Köprüsü ile ilgili süreç iki yılı geçti ve e, yılbaşında mesela bütün her noktada çalışma e, yapılacak noktaya geldi. Hatta bazı yerlerde e, ön, bazı çalışmalar başladı. Örneğin Samanlı Tüneli'nden bahsedebilirim. E, köprüyle ilgili de çalışma yılbaşında Japonlarla yapılan bir anlaşmayla başlayacak. Benzer süreç burada da olacaktır. Bu tabii bir e, hukuki ve teknik e, boyutuyla gidecek olan e, konu olarak e, düşünüyorum. E, bu kanalla ilgili de düşüncem şu, ben mühendisim. Sonuçta görmediğin bir projeyi üzerinde yorum yapmak çok doğru değil diye düşünüyorum. E, mühendislik olarak e, incelendiğinde tüm boyutlarıyla çevresel etki beyefendinin söylediği e, konuları e, inceleyip ortaya koymak aslında bir mühendislik gereği. Biz bunu ortaya koyamadığımız sürece bu hep konuşulur. Bunun e, yolu bunun ne olduğunu anlamaktır diye düşünüyorum. E, o nedenle de böyle bir çalışma varsa bunun bilinmesi lazım. Her yönüyle işte sosyal, ekonomik, çevre, doğal, e, kamulaştırma, yapım, doğaya, çevreye olan etkileri, maliyetleriyle birlikte bu ortaya konamadığı sürece bir dahaki seçime de malzeme olur diye düşünüyorum.
Bir soru daha var. Şöyle şey yapalım önce, sonra da e, size söz hakkı verelim.
Ben Elif, öğrenciyim. Yani peyzaj mimarlığı öğrencisiyim, ulaştırmacı değilim. E, plancı da değilim ama Metin Bey'e bir sorum olacak. E, İstanbul'da e, nüfus artışında artış konusunda bir korkunuz olduğunu söylediniz ve hani ulaştırmanın artmasını, yolların artmasının bunu azaltacağını belirttiniz. Ama ben bir öğrenci olarak, yani sadece bir öğrenciyim ve düz mantık kurarak ulaştırmanın açıkçası e, nüfusun artışında etkisi olacağını düşünüyorum. Çünkü üçüncü köprü olduğunda, ya sadece üçüncü köprü olmayacak, orada yani yeşil alanların yıkılıp e, otoyolların kurulacağını görüyoruz ve otoyol kurulunca ya da oraya yollar gidince insanlar yerleşecek, yani bu bir gerçek. Ya yeşil alanlar yıkılacak ve oraya bir yerleşme olacak ve yani bu nüfus daha da arttıracak. Yani hani bu bir e, çözüm değil bence. Ben öyle olduğunu düşünüyorum şahsen. Ki bir öğrenci olarak bunu düşünüyorum ve hani e, bu kadar insanın bunu nasıl düşünemediğini anlayamıyorum. Ya bunu bana açıklar mısınız? Yani hani gerçekten çekincelerim var üçüncü köprü açısından.
Şimdi isterseniz bir soru daha vardı. O soruyu da alalım. Ondan sonra topluca cevap alıp kapatalım.
Paralelse olur. Aynen. Evet.
İsmim Fazlı Ceylan. Sarıyer'den geliyorum. Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nin Güzelleştirme Dernek Başkanıyım. Üçüncü köprü ile ilgili bir Metin Bey'e bir sorumuz olacaktı. Haluk Hocamız da bir şeyde bir sorumuz da Haluk Hocamız olacak. Bizler e, Sarıyer'deki sivil toplum kuruluşları olarak yirmi mahallenin üçüncü köprü ile ilgili odalarla beraber Mimarlar Odası, Şehir Plancı Odası'yla tüm toplantılar yapılarak halka anlatıldı. Şimdi üçüncü köprünün ne getirdiğini ne götürdüğünü teknik olarak bilgi sahibiyiz. Ama biz görüyoruz ki üçüncü köprü otuz dokuz ilçesi olan İstanbul'un sadece Sarıyer'in hayır demesi yeterli olmadığını görüyoruz. Öbür ilçeler de yani otuz sekiz ilçe evet diyorsa bir ilçenin hayır demesi yeterli olmadığını net olarak gördük. Çünkü daha önceki sempozyumlarda yapılan İTÜ'deki toplantılarda Sarıyer Belediyesi de bu konuda hayır diyor. Tüm Sarıyer'deki sivil toplum kuruluşları hayır diyor. Tüm mahallelerde mahalle dernekleri, mahalle derneklerinin platformu var, hayır diyor. Çünkü neden? Eğer ki üçüncü köprü yapıldığı zaman Sarıyer'de bir rant alanı var. Haluk Hocam'ın söylediği gibi bir arazi konu var. Rant siyaset ve ideolojinin önüne gelmektedir. Onun için öbür ilçelerdeki duyarlı tüm vatandaşlarımız da bu konuda destek vermesi gerekir ki yoksa üçüncü köprü yapıldığı zaman biz İTÜ'nün yapmış olduğu bir ankette gördük ki on tane köprü yapılmış. İstanbul trafiğinin çözülüp çözülmeyeceği. Metin Bey'e soruyorum. Bir de direkt Kınalı'dan geçiş transit deniyor. Yani biz buradan kalkıp da ta Kınalı'ya gideceksiniz, Kınalı'dan geçeceksiniz. İstanbul'un kaçı buradan bu istikameti kullanacaktır? Yol ve neden toplu taşımaya doğru bir istikamet yürümüyor? Benim sorum bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Hasan Bey soru. Başka.
Ben İTÜ Şehir Planlama e, öğrencisi Türkan Avşar. Benim de şöyle bir sorum olacak. Bu geldiğimiz durumda bundan sonra ne yapılabilir, biz ne yapabiliriz? Çünkü e, hakikaten yapılan şeylerin mesleğimize bir hakaret olduğunu düşünüyorum. Kendimi çok çaresiz hissediyorum. Şu ana kadar katıldığım bütün panellerde, toplantılarda hep e, bu gösteriliyor ama bundan sonra ne yapabiliriz? Bizde bir öğüdünüz var mı? Bir şeyler yapmak istiyoruz ama e, bir şey olsun istiyoruz en sonunda. Sanırım burada en büyük kilit halkı bilinçlendirmek. Bu konuda en büyük sıkıntımız var. Yapabileceğimiz ne var?
Başka soru e, almayacağım için, çünkü süre konusunda da sıkıntılarımız var. E, başka <laughs> sorusu olan varsa şu anda el kaldırmasını rica edeceğim. Yok herhalde. Hemen hızlıca var mı? Pardon, ben görmedim. Çok kısa rica ediyorum ama iki cümleyle.
Teşekkür ederim. Ben Nurten Çar. Ee, şehir planlamadayım, İTÜ'de okuyorum. Ee, konuşmada sadece Haluk Hoca'nın konuşmalarına yetişebildim ve kendisine davetleri için teşekkür ederim. En azından farkındalıklarını paylaştığı için. Ee, konumuz planlama ve siyaset. Özellikle şeyden bahsettik.
Ses gelmiyor.
Ee, ses yok mu?
Yakın tutarsanız.
Ee, özellikle İstanbul üzerinden, ondan sonra e, hükümetin İstanbul'u bir ego aracı ya da manevi tatmin aracı olarak kullanmasından bahsettik. Ee, ben de e, ve daha sonra e, buna çanak tutan, bu hükümetin eylemlerinde çanak tutan bir ezici çoğunluktan, seçmenden bahsettik. Ee, aklıma direkt yetmişlerdeki sinema, sinemalardan e, sahneler geliyor. Biz hep mazlumun yanındaydık. Daha sonra nasıl bu kadar ezici durumda geçebildik? Yani çanak tutmaya çalışırken. Ee, özellikle kanal projesi olsun, hocam da dediği gibi hiçbir zaman kalmayacağı e, bir üçüncü köprü var ama bunu ısrarla getirilsin getirilsin diyen bir kesim var. Ee, ben benim halim memleketler diyerek e, kendimden bir örnek ver, vermek istiyorum. Geçen sene internet üzerinden bir e, S T K kurumuna üye oldum. Ve her gün onlarca mail geldi. E, ve ben bunların hiçbirini açıp bakmadım yani. E, daha sonra e, bu S T K kurumunun kurucularından biri bana burs vermeye başladı. <laughs> Bu burs üzerine ben her gün o kişinin maillerine bakmaya başladım. <laughs> E, ve ondan sonra e, son bir hafta içerisinde bursum kesinleşti galiba. E, son bir hafta içerisinde açtığım maillerden üç dört tanesine imza attım mesela.
E, mesela G D O'lu besinlere e, kategorisine şu an mısır girecekmiş. İşte bunu yap uygulayıcılar, e, işte genetikçiler falan eğer ellerine beş yüz bin tane imza gelmezse bunu kesinlikle yapacaklarını söylemişler. Böyle bir e, saçma bir neresinden tutulacağını bilmediğim bir uygulama var. Onun dışında iki B alanlarının e, tarıma açılması, pardon yapılaşmaya açılması şeyi vardı. Ona da hemen imza attım. Hatta o sırada yanında bulunan ev, bulunan ev arkadaşlarıma da imzalattırdım. Hani online imza atıyoruz. Ee, <laughs> evet, yani komik bir durum ama memleketin hali diyorum. Yani ben de bir e, parçasıyım. Yani şey yapmak istemiyorum. Bunlar saklanacak şeyler de değil. Ee, en sonunda e, planlama kavramlarının şey yapılması, daha da basitleştirilerek halka tanıtılması atölyesi olacak ve cumartesi ben buna katılacağım. Yine o etkinlik dahilinde. Ee, onun dışında ben Haluk Hocam'dan ders aldım geçen sene ve sınıfta kaldım. Bugünkü konuşmadan <laughs> Bugünkü konuşmadan sonra iyi ki de kalmışım diyorum. Yani <laughs> şimdi e, hocam vizyondan bahsetti. Ben de farklı vizyonla dinleyeceğim artık o dersi. <laughs> e, şimdi tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda acaba diyorum hani e, siyaset dilinin agresifliğinden bahsettik. Onlar bu dili kullanırken gerçekten uyguluyorlar ve hani psikolojisi de vardır. Ne kadar agresif görünürsen, ne kadar baskın görünürsen bu dilin yanlış bile olsa doğrudur. Karşı taraf onu doğru olarak algılar. Acaba siz uygulayıcılar, ondan sonra e, iş yeri teknisyenleri ya da e, ehil kişileri, bilir kişileri, bunun e, arka planı, altyapısı olan kişileriz. Biz de, ben de gelecekte öyle olacağım. E, acaba biz de mi agresif bir dil mi kullanmıyoruz? Çok mu pasifiz ya da <laughs> gerekli yani hani e, çünkü hakikaten bilinçsiz bir halk. Mesela e, şey dediniz, e, kırdan kente gelen kişi kendini o kentte hissetmiyor. E, ama İstanbul'dan bahsediyoruz ve bunun yüzde seksen neredeyse kır hayatı yani. Bu çok vahim bir durum. E, agresif dilden yanayım. <laughs> Teşekkür ederim. E, bu konuda mesela e, bahsettiniz de bizler neler yapabiliriz? E, S T K'lardan bahsediyoruz, güçlerinden bahsediyoruz. Hocam bahsetti. Hani halkı meydana getirip bir ferman mı okutalım yoksa S T K üyelerinin e, kurucuları yani yöneticileri bir araya getirilsin, fikrini beyan etsin. Ama ne olursa olsun o ezici çoğunluk, o cahil, e, o cahil kesim evet e, uyandırılmalı. Agresif bir dille. Teşekkür ederim.
Yeni bir e, söz hakkına ne yazık ki e, izin veremeyeceğim. E, bir arkada bir soru vardı. O soruyu da alıp E, daha sonrasında bitirmek zorundayız. Çünkü ko-, e, konuşmacılarımız da cevap verecekler. Programımızı yirmi dakika açtık şu anda.
Öncelikle salonda bulunan ve değerli hocalarımı saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dün de gene aynı bir söylemle karşı karşıya geldik. Bugün gene aynı söylemle karşı karşıya geldik. Ben değerli hocalarımı yaşanılan bu bahsedilen illegal yapıların içerisinde bir gün gelip bir seyahat etmelerini bekliyorum. Bir de o sokaktaki insanlarla birebir görüşmelerini, bu illegal yapıların bugün ne hale nasıl geldiğini, kimlerin özgürlük, öncülük ettiğini bir görmelerini isterim. Ezber laflardan çok ziyade biraz pratik laflarla, biraz da beslenmiş teorik laflarla bunlar söylenirse memnun olur diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar e, bu illegal yapılarla bir de legal yapıları karşı karşıya koymak lazım. Bana göre Türkiye'de yapılan hiçbir legal yapı yok. Çünkü yapılan legal yapılarda da bugün sizin gibi akademisyenlerin suçu var diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Esasında dün e, tartışmalarda bu soruya cevap verildi. Yani e, illegal, kaçak ya da e, yasa dışı yapılmış yapı kavramından hocalarımız ne kastettiklerini, bunların bir dönemin özellikle sosyal konut projeleri olduklarını ve devlet destekli olarak bunların geliştiğini, esas kastın bunlar olmadığını ve e, size e, siz bunu anladığım kadarıyla e, rencide e, edici bir söz olarak anlıyorsunuz ki anlaşılabilir bir kelimede e, o anlamda, ama bunun niyetinin de bu olmadığını çok e, iyi niyetle bu e, sözcüğün kullanıldığında literatürün de ne yazık ki böyle oluştuğunda e, kabul etmemiz gerekiyor. O anlamda e, bunu e, tırnak içerisinde e, lütfen rencide edici almayın. E, çünkü bu dün de açıklandığı gibi bir dönemin e, bir döneme damgasını bulmuş, vurmuş sosyal konutlar bunlar esasında gecekondu dediğiniz şey. O yüzden de e, bu e, burada kaçak yapı e, şeklinde bahsedilirken de e, size imar hukukuna ve e, o sıradaki imar mevzuatına aykırı yapılmış yapı olması hasebiyle bunların kaçak yapı olarak e, tanımlandığını burada da ki konuşmacılarımız da böyle tanımladılar. Ben dikkat etmedim, öyle bir konu olmadı ama e, dünkü tartışmanın e, buraya yansımaları diyelim. E, buyurun, sizlere söz hakkı verelim ve sonrasında kapatıyoruz.
Efendim Elif Hanım, nüfus artışının İstanbul'da çok fazla olacağını, ulaşım projelerinin bunu daha da tetikleyeceğini, bu nasıl bir ikilem diye sordunuz, yanlış anlamadıysam. Burada şey şu, bana göre konu şu, eğer siz ülkenin bir yerini erişilebilir yaparsanız o insanlar oradan buraya gelmezler. Bütün mesele insanların gün içerisinde bir yere gidip gelişini sağlayabilmektir. Bunu yapmanın yolu da e, Bu tip ulaşım e, projelerini, hızlı trenleri, otoyolları, hava ulaşım sistemlerini birlikte entegre ederek yapmaktır. Bir örnek vereceğim size. E, bir Japon yetkiliye şöyle bir soru sorduk. Ya bu kuzeyde bir adanız var. Üstünde on tane insan yaşıyor. Niye buraya otoyol ve hızlı tren yaptı, yaptınız diye sorduğumuzda aldığımız cevap şu oldu. Biz oradaki insanların orada yaşamasını istiyoruz. Orada üretmesini istiyoruz. Tüketime malını anında sunmasını istiyoruz. Hastaneye gidip gelecekse de günübirlik gidip gelmesini istiyoruz diye bir cevap aldık. Bu yirmi üç İstanbul nüfusunun artması ile ilgili e, bence çok e, uygun düşüyor. Bu nüfus artışı ile ilgili benim öngörüm değil bu. E, İstanbul e, Ulaşım Master Planı çalışmaları esnasında e, İstanbul'un planlaması ile ilgili çalışmalarda nüfus bilimciler söylüyor. İstanbul'u ve çevresini planlayamazsanız İstanbul yirmi üç milyona gidiyor diyor. Bunun temel taşlarından bir tanesi ulaşımı e, tüm ülkeye yaymaktır. E, ve anında gidip gelmeyi sağlamaktır. E, Fazlı Bey sadece Sarıyer'in e, tepki vermesi yetmiyor. E, İstanbul Boğaz'dan ne kadar insan geçecek e, gibi e, benzer sorular sordu. E, doğru, e, bunu biraz önce söylemiştim. Yani e, Türkan Hanım sorusuyla birleştireyim. Geldiğimiz durumda ne yapabilirizin cevabı bana göre e, bunun e, biraz önce söylemeye çalıştım. Kurumlarını oluşturmaktan geçiyor. Eğer ulaşımla ilgili ses verecek bir kurumunuz yoksa e, bu konuları hep konuşur e, oluruz diye düşünüyorum. E, özeti bence bu e, diye söylüyorum. Boğaz'dan geçişle ilgili rakamları daha önceden vermiştim. E, biz aslında projeyle ilgili tüm çalışmaları sadece bir projede değil, bölgede yaptığımız, Türkiye'de yaptığımız her projenin artısını eksisini bir kenara yazıyoruz. Ve onları da bir tablolar halinde yayınlıyoruz. Bunlar e, karar verici, bu ülkemizde bugünkü durumda karar vericilere e, karşılaştığınız tablo budur e, diye söylüyoruz. E, kendi e, uygun olduğumuz ortamlarda da kendi görüşlerimizi tabii ki açıklıyoruz. Benim herhalde bana sorulan sorularla ilgili verebileceklerim bunlar kısaca. Hocam.
Bir arkadaş bundan sonra ne yapabiliriz plancı olarak ya da kentli olarak diye bir soru sordu. Açıkçası yani yapılacak çok şey var ama temel şey geniş kesimlerin kendi yaşadıkları mekana, kente sahip çıkabilecekleri, yapılacak müdahalelere, yanlış müdahalelere karşı koyabilecekleri bir bilinç düzeyinin, bir farkındalığın oluşturulması.
Tabii burada değişik kurumlar var, S T K'lar var, işte siyasi partiler var ama bizdeki önemli sorunlardan bir tanesi medya konusu var. Ee, yazılı ve görsel medya ne yazık ki bilginin, doğru bilginin e, yaygınlaşması konusunda bu konuda e, pek e, olumlu bir tavır içerisinde değil. Tersine halkın bazen yanlış bilgilendirilmesine e, de aracılık ediyorlar. Tabii bu medyanın e, da kimler tarafından kontrol edildiği, yani medya gazete sahiplerinin ya da televizyon sahiplerinin aynı zamanda işte büyük holding sahipleri, emlak şirketleri sahipleri, gayrimenkul geliştirme şirketlerinin olduğunu da düşünürseniz medyadan bu konuda böyle e, kamu yararına çok fazla e, yayın ve e, bilgilendirme beklemek de e, biraz e, safdillik olur. E, mesela birkaç film yapıldı. İstanbul Film Festivali'nde bu İstanbul'un kentleşmesi ve ulaşım sistemiyle ilgili iki film, iki film gösterildi. Biri Ekümenopolis diye. E bunu bir türlü geniş gösterime açamadılar. Yani festivallerde gösteriliyor bu film. Ödül falan kazanıyor uluslararası. Gerçekten kentteki bu ekolojik eşiklerin, işte doğal eşiklerin, nüfus eşiklerinin nasıl aşıldığını, ulaşım sisteminin buna nasıl aracılık ettiğini gösteren güzel hazırlanmış bir film. Ben e, kısmen görebildim. Ama efendim tamam, mesela yirmi Ekim'de burada da gösterilecek. Ee, bu tür e, halkın gerçekten bilinçlendirecek görsel şeylerin, e, imkanların medyada çok fazla yer aldığını e, söyleyemeyiz. Yani bilinçli bir tavır bu. E, sosyal medya diye bir şey var. Bence bu çok önemli, kullanılması gereken bir şey. İşte internet üzerinden insanlar birbirlerini bulmaya başlıyorlar. Gruplar oluşuyor. E, bir takım eylem biçimleri ortaya çıkıyor. Bence bunu daha geniş olarak e, tepki koyma konusunda özellikle genç kesim bunu çok kullanıyor. E, kullanmak e, uygun olur diye düşünüyorum. Ama esas ana görev e, siyasi partilere ve diğer e, kurumlara düşüyor.
Herhalde bugünün e, ilk oturumunun sonucunu almış olduk. E, ben tüm konuşmacılarımıza e, tekrar buradan teşekkür etmek istiyorum. E, sizlere de sabrınız ve katılımlarınız için teşekkür ediyorum. E, şu anda öğle yemeği arası veriyoruz. Teşekkürler.